Olacak mı acaba? Vay Beren! Harikasın. Bravo sana. Bak. Ay! <laughs>
Değdirdin, değdirdin.
Bunun açtığımızda asitlenmesini engellemek için ne yapmamız gerekiyor? Gösterelim.
Çok korkuyorum.
Başla.
Wow.
Ya gördün mü?
Gördüm.
Şişeye doldu.
Aynen.
Bak. Arkadaşlar muz buradan açılmıyor. Bu yanlış bir uygulama.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte TikTok hayat hilelerini yapıyoruz. Annemle birlikte.
Merhaba arkadaşlar.
Canım annem.
İlk defa kamera karşısında bulunuyorum. Merhaba herkese. Sizi çok seviyorum.
Merhaba.
Merhaba aşkım.
Merhaba anne.
Arkadaşlar bugün Beren'le beraber TikTok hilelerini deneyeceğiz. Başlayalım mı?
Başlayalım.
Çak.
Doğru mu yoksa yalan mı diye.
Evet. Yalan mı doğru mu onu tespit edeceğiz.
Evet.
Öncelikle neyle başlayalım?
Cipsle.
Şöyle bir cipsimiz var arkadaşlar. Bu cipsimizde biliyorsunuz paketi açtığımız zaman bunu yarısını yedikten sonra diğer yarısı kaldığı zaman birkaç gün sonra bayatlayabiliyor. Değil mi anneciğim?
Evet.
Hepsini bir anda bitiremiyoruz. Bu durumda ne yapacağız bu cipsimizi?
Hep bayatlıyor.
Biz şimdi böyle kullanmış olduğumuz ıslak mendilin şu kapak kısmı var. Bu kapak kısmını biz buradan çıkartıyoruz. Bu kapak kısmını çıkardık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi cipsimizin tam orta kısmına bunu yerleştireceğiz.
Ben daha önce denemiştim.
Ama evet, Beren'le biz denemiştik evde. Bu orta kısmını öncelikle bir kesmemiz lazım tabii ki makasla. Bakalım. Keselim.
Bence ilk önce onu tart, ona göre kes.
Ona göre kesemeyiz Beren'cim. Çünkü onun alanı çok dar olduğu için ilk önce ölçelim. Ne kadar kesileceğine bakalım. Ondan sonra hemen ayarlamış olacağım. Arkadaşlar bu cipsimiz bu şekilde yaptığımızda bayatlamayacak ve uzun süre bu cipsi bu şekilde yemiş olacağız.
Mesela ilk önce açtığınız cipsini çok istiyordunuz. Sonra yememe kararı aldınız.
Evet, bu durumda ağzını kapatamıyoruz değil mi?
Sonra aynen kapatamıyoruz.
Böyle katlıyoruz sürekli. Bu durumda ne yapıyoruz?
Islak mendil
Biz evet TikTok hilelerinden ıslak mendilin kapağını bu şekilde yerleştiriyoruz. Gördüğünüz gibi.
cipsimize
Evet, bu şekilde kapak yerleşti arkadaşlar. Buraya kapattığın zaman artık hava almıyor.
böyle tertemiz.
Bakın artık hava almıyor. Yemek istediğiniz zaman evet bir tane yiyoruz.
İstersen böyle açıyorsa Böyle yiyorsun.
Çok güzel oldu.
Aynen.
Çok pratik. Kesinlikle denemelisiniz arkadaşlar bunu. Gerçekten çok işe yarıyor. Bayatlanmasını da engelliyor.
Aynen.
Birincisi bitti. Görüşürüz ikincisinde. Arkadaşlar şimdi ikinci TikTok hilemizde Oreo var. Bardağımız var ve sütümüz var.
Hey, ben bunu daha önce görmüştüm.
Görmüş müydün?
Bir de çatal gerek orada.
Evet, bir de çatalımız gerekiyor. Şimdi biz Oreo'yu normalde gösteriyoruz. Nasıl yediğimizi gösteriyoruz. Oreo bu arada fabrikası, yani Oreo'nun sahibinin de açıklaması aslında bu şekilde. Nasıl yenileceğini söylüyor bize. Ve gösteriyor tabii, anlatmıştı kendi videolarında.
Ben gösterebilir miyim anneciğim?
Tabii ki gösterebilirsin.
Teşekkür ederim.
Normalde Oreo'yu biz bu şekilde ısırıyoruz değil mi anneciğim?
Aynen.
Böyle ısırıp yiyoruz. Veya böyle bu şekilde süte batırıyoruz. Bakın arkadaşlar, böyle süte batırdığımız takdirde ellerimize değiyor.
Çok güzel.
Gördüğünüz gibi ıslanıyor ellerimiz.
Düşüyor, bir şey oluyor.
Evet, ellerimize süt değebilir veya çay neye batıracaksanız, ama bu şekilde yenmemesi gerekiyormuş zaten.
Aynen. Çatalı alıyoruz.
Şimdi çatalı alıyoruz. Evet.
Oraya batırdık.
Aynen. Aynen, bravo.
Böyle.
Oraya batırıyoruz ortasına ve bu şekilde deniyoruz. Yani bir kere de ben göstermiş olayım. Arkadaşlar Oreo'nun ortasına getirdik. Bakın. Ortasına getirdik. Bandırıyoruz. Ve bu şekilde ağzımıza atıyoruz. Elimiz pislenmiyor. Hiçbir şekilde elimizi temas ettirmiyoruz ve elimize süt hiçbir şekilde akmıyor. Tabii ki Beren bu arada sütü de içiyor. <laughs> Al bunu da ye anneciğim. Afiyet olsun. Evet arkadaşlar, üçüncüye geçiyoruz. Evet arkadaşlar. Berencim sen bunu biliyor musun? Ne işe yarayacağını bilmiyorsun. Tabii ki
Hiç bir görmedim de.
ben TikTok hilelerinden baktım. Gerçekten oluyor mu olmuyor mu bilmiyorum. İlk defa deneyeceğim.
Ben zaten oluyor mu olmuyor nereden TikTok kendisini bilmiyorum.
Evet doğru, Beren izlemiyor. Şimdi arkadaşlar bu kutu kolayı böyle mesela marketten aldık, arabada ya da yolda gelirken asitleniyor değil mi? Çalkalanıyor, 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 asitleniyor. Bunun açtığımızda asitlenmesini engellemek için ne yapmamız gerekiyor? Gösterelim. Biliyor muydun? Bilmiyordum. Gösterelim. Şimdi çalkalıyoruz. Bakın bu şekilde iyice çalkaladık. Bakalım olacak mı? Yoksa olmayacak mı? Şimdi biz yine de kap koyalım aşağıya. Ne olur ne olmaz, belki dökülür.
Aynen.
Şimdi her tarafına 3 kere böyle parmağımızla vuruyoruz. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3.
1, 2, 3. 1, 2, 3. Biraz vuralım bence. Dökülür mökülür bu sefer olmaz Beren. Çünkü benim izlediğim videolarda olmuştu. Bakalım biz yapabilecek miyiz? Aç.
Tamam.
Açıyorum. Hazır mıyız?
Çok korkuyorum.
<laughs> Ben de korkuyorum. Acaba olacak mı olmayacak mı?
Çok merak ediyorum.
Biz de ilk defa deniyoruz. Bakalım.
Dikkat et.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar hiçbir şey olmadı. Çalkaladım iyice ama hiçbir köpük çıkmadı. Gördün mü? Gördüğünüz gibi bu TikTok hilesi de işe yarıyormuş. Hadi bir sonrakine geçelim.
Gördüm. Arkadaşlar bu arada anneme benziyor muyuz?
<laughs>
Anneme benziyor muyum?
Aşkım. Arkadaşlar benziyorsak yorumlara yazın. Arkadaşlar bir sonraki TikTok hilemizde ben şunu izlemiştim. Şimdi bir kabın içine mumu öncelikle akıtıp dik tutturacağız. Ondan sonra etrafına su dökeceğiz. Tabii renklendirmek için de gıda boyası kullanabilirsiniz. Biz şu an sarı kullanacağız.
Turuncu gibi gözüküyor ama sarı.
Ondan sonra evet, sonra şişeyle mumun üstüne koyacağız ve şişeye su dolacak. Ama yapabilecek miyiz acaba? Bakalım.
Dolacak.
Dolacak mı acaba? Deneyelim.
Ben böyle ben yapmayacağım.
Bakalım, ilk önce bir yakalım. Mumları bir koyalım.
Sen bana koyan.
Tamam.
Ben korkuyorum.
Mumları bu şekilde eritelim biraz. Tutturmamız lazım.
Eritecek miyim?
Evet, bu ateşli olan bir şey olduğu için arkadaşlar
Siz büyüğünüzden yardım alabilirsiniz.
kesinlikle yanınızda bir büyüğünüzün olmasını tavsiye ediyorum.
Benim annem var yanımda.
Çünkü çocuklar ateşle oynamaması gerekiyor. Biliyorsunuz ki. Evet, diğer mumu da alalım anneciğim.
Oo.
Seninkini de yakayım ben. Evet. Şimdi diğer mumumuz da yanıyor.
Damlamış anne bak gözüküyor mum yakınca.
Evet, şimdi damladı. Arkadaşlar mumlar dikleştiğine göre şimdi yavaş yavaş suyumuzu koyacağız anneciğim.
Tamam.
Tamam. Çok yavaş bir şekilde su koymamız gerekiyor.
Sen koy tamam, ben mumu falan söndürürüm.
Olsun, ne olacak ki, biz burada eğleniyoruz sonuçta anneciğim. Sonuçta yanlış bir şey yapsak da sıkıntı yok yani. Al sen koy, yavaş yavaş koy. Çok yavaş bir şekilde koy. Evet. Doldur, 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 doldur. İyice doldur anneciğim. İyice doldur, doldur. Evet. Ben de birazcık koyayım.
Yapamayacağımı düşünüyordum, yaptım ama.
Hayır, yapamayabilirsin. Allah. Yani sonuçta biz burada eğlence yapıyoruz. Eğlenmek amacıyla yapıyoruz.
Doğru.
İlla yapacağımız diye bir şey yok. Yapılacak diye de bir şey yok. Biraz da renklendirelim mi?
Olur.
Hadi biraz da renklendirelim.
Aa, sarı mum, sarı gıda boyası.
Evet. Oh, çok geldi. Bir dakika. Çok azıcık bir şey damlatalım.
Wow, direkt sarı oldu.
Değil mi? Şöyle biraz al bakalım.
Ben karıştırabilir miyim?
Karıştır. Kaşınlı da yapabilirsin. Evet, bu şekilde suya renk vermek isterseniz de karıştırabilirsiniz. Gördüğünüz gibi biz sarı boya, gıda boyası kullandık şu an.
İsterseniz siz hiç renk gıda boyası da kullanmayın.
Evet, sade suyla da yapılabilir. Evet, başlayalım artık. Alayım mı anneciğim?
İyicene karıştır.
Şimdi olacak mı olmayacak mı Beren? Ben de bilmiyorum, denemedim.
Ben bunu daha önce denemiştim okulda.
Ya videosunu izledim ama denemedim, bilmiyorum.
Ben denemiştim okulda.
Evet arkadaşlar, başlıyoruz. İçinde su kalmasın. Başlıyoruz.
Çok korkuyorum.
Başla.
Wow.
Ya gördün mü?
Gördüm.
Şişeye doldu.
Aynen.
Bak. Gördünüz mü?
Ver bana da yap.
Oldu. Sen de kendin yapmak ister misin?
Evet.
Al bakalım. Sen de kendin yap. Yavaşça yap. Yavaş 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 indiriyoruz. Mumu söndürdün. Ama olsun, mum da sönünce de olabilir belki. Yap bakalım.
Geliyor. Bak geldi.
Evet, azıcık bir şey geldi. Geliyor, geliyor. Azıcık bir şey geldi. İstersen mumu yakıp tekrar deneyelim mi?
Tamam.
Bakalım mum ıslandı mı? Mumu söndürmeden yap anneciğim. Aa Beren, çok şanslısın. Mum sönüyor sende. Dur bakalım, ben bir deneyeyim. Bakalım Berenciğim olacak mı bu sefer?
Oo.
Wow, gördün mü Beren?
Bayağı bir doldu.
Evet. Gördüğün gibi.
Demek ki işe yarıyormuş.
Evet, basınç. Basınç da yukarıya çıkıyor.
Beşincide. Beşincide.
Evet, bu TikTok hilesi de tuttu arkadaşlar. Evet, bir sonrakine geçiyoruz.
Anne, bu TikTok hileleri de gerçek oluyormuş ama.
Evet anneciğim, bazen tutmuyor ama bazen de tutuyor.
Aynen.
Şu ana kadar yaptığımız her şey tuttu değil mi?
6 tanesi tuttu.
Süper gidiyoruz. Bakalım bir sonrakine geçelim mi?
Evet.
Şimdi arkadaşlar bu muz, biliyorsunuz ki Beren'in en sevdiği şey, meyve.
Ben
<laughs>
bayılırım.
Evet, Beren sürekli muz yiyor ve çok seviyor. Anneciğim, bu muzu nasıl açıyorsun normalde?
Şuradan şöyle.
İşte yanlış.
Nasıl?
Arkadaşlar muz buradan açılmıyor. Bu yanlış bir uygulama. Muz her zaman alt bölümden açılır. Daha kolay soyulması için.
Ben tek bir kere öyle açmıştım.
Bak.
Buradan bu şekilde kolay soyuluyor. Ama sen bu muzu yapıp bu şekilde zorla açarsan kopabiliyor bazen. Hatta bu baş tarafı içinde kalıyor, biliyorsun değil mi?
Evet.
Yani bu da ufak tefek bir uygulama.
Numara.
Önerimiz oldu bu muz olayı arkadaşlar. Şimdi bir sonrakine geçiyoruz. Hazır mısın?
Hazırım.
Evet arkadaşlar, bir sonraki TikTok uygulamamız da şu şekilde. Mum, balon ve bir kaseye ne olur ne olmaz ihtiyacımız var.
Ben bilmiyorum bu TikTok'u.
Bu tiktok uygulamaların hiçbirini Beren bilmiyordu. Ben şu an yaptık.
Tek şu muzu biliyordum.
Evet, şimdi Berencim ne yapacağız biliyor musun?
Ne yapacağız?
İlk önce bu mumu bir tabağa yerleştirelim.
Tamam. Yine aynı şekilde eriteceğiz.
Bir akıtalım. Sen de bu sırada bu balonu bir şişir. Arkadaşlar şimdi.
He, hatırladım ben bunu.
Nereden hatırladın?
Böyle mumu balonu böyle koyuyorsun, sıcakla hiç patlamıyor. Orası simsiyah olduğu bile patlamıyor.
Evet ama yanlış biliyorsun, eksik biliyorsun.
Nasıl?
Şimdi arkadaşlar normalde bu balon mumun üzerine koyduğumuz zaman patlıyor değil mi? Ben şöyle bir uzak tutayım <laughs> kendimden. Patlar. Bak. Ay! <laughs>
Değdirdin, değdirdin.
Ay evet, değdirdiği zaman patlıyor. Ama şimdi buna ne yapacağız biliyor musun?
Bu patlak.
Tamam. Bu balona ne yapacağız şimdi biliyor musun?
Ne yapacağız?
Patlamaması için.
Ne yapacağız?
Sen buna bir su doldur gel bakalım birazcık. Çok değil, birazcık su doldurup gel bakalım. Ondan sonra patlayıp patlamadığını göreceğiz. Arkadaşlar şimdi bu balonun içine biz birazcık su doldurduk.
Korkuyorum.
Gördüğünüz gibi alt tarafında su var.
Ben doldurdum.
Ama Beren <laughs> korkuyorum olacak mı olmayacak mı diye.
Ben
Normalde içine su doldurulduğu takdirde patlamıyormuş. En azından videolardan öyle gördük. Bakalım deneyelim.
patlarsa yer su olur.
Beren nereye kaçıyorsun? Yanıma gel. Ben de korkuyorum.
Korkuyorum.
Biraz daha ilerletelim babana doğru. Ben de korkuyorum. Tutuyorum.
Ver, beni bekle.
Beren tutuyorum.
Tamam. Geliyorum.
Ay patlamıyor. Ay çok korkuyorum şu an. Ay gerçekten çok korkuyorum ben şu an. Ay karardı bu. Altı karardı. Baksana. Dur bakalım biraz daha tutalım.
Simsiyah mı? Değdirme, değdirme.
Yok, patlamıyor. <laughs> Ve çok korkarak tutuyorum ki çok korkarım ben balon patlamasından.
Havaya tut, havaya. Patlayacak.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi. <laughs>
Kameraman da
Bayağı uzun dayandı ama.
Aynen.
Arkadaşlar gerçekten artık o kadar ısrar ettik ki balonun patlaması için balon en sonunda dayanamadı, patladı. Ama gerçekten patlamıyor. Yani içine su koyulduğu zaman, yaklaşıldığı zaman gerçekten patlamıyor balon.
Bu 9.
Evet arkadaşlar, bir sonraki TikTok hilemizde yumurta ayırma yapacağız. Bu tabii çocukların pek işine yaramayabilir. Ama sen mesela bana kek yaparken falan yardımcı olduğunda o zaman sen yapabilirsin bu işlemi.
Arıyor. Aynen.
Nasıl yapacağımızı biliyor musun? <laughs> Yapmak ister misin? İlk önce benim yapmamı ister misin? Bu arada ben de ilk kez deniyorum. Gerçekten samimi söylüyorum şu an böyle.
Ben daha önce denemiştim.
Ama olup olmadığını gerçekten...
Ben daha önce denemiştim, olmamıştı.
Olmamış mıydı?
Patlamıştı direkt.
Tamam. Bu sefer ben deneyeyim bakalım.
Tamam.
Nasıl yapacağız?
Sıkıyorsun. Hayır, havasını götürüyorsun. Bir sık iyicene. Heh.
Oldu.
Böyle bırak şimdi.
Arkadaşlar oldu. Bakın.
Ben de yapmak istiyorum.
Arkadaşlar yumurtanın sarısıyla beyazını ayırma yöntemi böyle oluyor. Pet şişeye ihtiyacımız var sadece. Gördüğünüz gibi çok pratik. Yapmak ister.
Ben de yapmak istiyorum.
Boşaltalım mı? Belki olur mu acaba? Yoksa yeni yumurtadan mı yapalım? Yap bakalım. Olacak mı? Olacak mı acaba? Vay Beren! Harikasın. Bravo sana. İnanamıyorum Beren Çak. Aa, süpersin. Arkadaşlar bu da oldu. Gördüğünüz gibi Beren hiçbir şekilde akını sarısıyla karıştırmadan direkt kaseye koydu.
Bir daha yapayım. Ben de yapayım.
Al bakalım, alabilecek misin? Wow! Beren, artık bana her zaman bu şekilde yumurtanın sarısını ayırabilirsin. Olur mu? Hadi bakalım. Bu da olduğuna göre son bir tane kaldı. Hadi geçelim.
Wow.
Beren, biliyor musun?
Ben bunu biliyorum.
Ama ben çok korkuyorum.
Ben de.
Çünkü ilk defa yapacağım. Olacak mı olmayacak mı gerçekten bilmiyorum. Arkadaşlar hava basıncıyla alakalı bir deney. Videoları izledim, oluyordu. Ama gerçekten biz yapabilecek miyiz bilmiyorum. İşimizi garantiye almak için de kap getirdim. Ne olur ne olmaz her yere akmasın diye.
Ben getirdim ama.
Arkadaşlar şöyle bir pet şişede suyumuz var. Pimpon topuna ihtiyacımız var. Pimpon topunu bakalım böyle tutuyormuşuz. Bayağı bir tutturacakmışız.
Hayır, ters çevirdim.
Tamam, ondan sonra iyice böyle bir yerleştikten sonra ters çevireceğiz.
Su.
Pimpon topu orada sabit kalacakmış. Ama inanın bilmiyorum tutacak mı tutmayacak mı hiçbir fikrim yok.
Bence tutmaz.
Korkuyorum. Tutmaz mı?
Çekil kabı. <laughs>
Korkuyorum. Gerçekten korkuyorum şu an.
Çünkü burada bütün su burada. Böyle pimpon topunu indir.
Olacak mı acaba, olmayacak mı? Bırakayım mı?
Bırakma.
Su akıyor, bence olmaz diye düşünüyorum ama.
1, 2, 3, 20'ye kadar sayacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Bırakamıyorum. Ya. Arkadaşlar oldu. <laughs> Gördün mü Beren? Gördün mü?
Gördüm.
İlk defa yaptım ve oldu.
Evet.
Arkadaşlar hava basıncıyla görüyorsunuz şu an hiçbir şekilde pimpon topunu tutmuyorum. Pet şişeden, havadaki pet şişenin havasıyla pimpon topu kendisi oraya odaklanmış bir şekilde duruyor. Gördüğünüz gibi ben tabii ki düştü. Ben hiçbir şekilde tutmadım. Çak! Bunu da yaptık. Arkadaşlar denediğimiz bütün tiktok hileleri tuttu. Biz bu şekilde tiktok hileleri çekmeye devam edeceğiz. Yorumlarımız açık olacak. Eğer siz istediğiniz bir tiktok hilesini yapmamızı istediğiniz bir tiktok hilesi varsa lütfen yorumlara yazın. Eğer yazarsanız da isminizle beraber biz onu bir sonraki tiktok hilemizde okuyacağız. Şu arkadaşımız bu tiktok oyununu istemişti diye okuyacağız. Lütfen yorumlara da isimlerinizle beraber yazın. Olur mu? Berencim bu sefer sen mi yapıyorsun? Bırak bakalım. <laughs> Olmadı. Arkadaşlar biz çok sevdik bu tiktok hilelerini. Bir sonraki tiktok hilelerimiz ve diğer videolarımızda görüşmek üzere. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Evet.
Instagram'dan bizi takip etmeyi kesinlikle unutmayın. Hemen sayfamızda görebilirsiniz Instagram adresimizi.
Ve bu tuşa basın.
Sizi çok seviyoruz.
Bye bye.
Görüşürüz. Hoşçakalın.